Olmazsa biz bunları size veriyoruz. Dilencilerle ilgili duyarlı olalım. Bu şekilde de bize yardımcı olursanız biz de çok seviniriz.
Bilgilendirme.
Tamam.
O şekilde belediyemiz adına bütün ihtiyaçları karşılanıyor. O şekilde bilginiz olsun.
Tamam.
Kaldırım işgallerine dikkat ediyoruz abi. O şekilde takip edelim.
Tamam.
Bu dilenci çocuklara yönelik.
Tamam.
Yani para mara vermeyin.
Tamam.
Zaten belediyemiz Gerekli yardım kuruluşları veriyor.
Evet. Tamam. Tamam. Eyvallah. Allah.
Tüm ihtiyaçları belediye tarafından karşılanıyor. Bilginiz olsun. Yani gerekli ihtiyaçları ne varsa şöyle veriyor. Bilgilendirme amaçlı yapıyoruz.
Konya Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı olarak dilenciler hakkında bilgilendirme yapıyoruz. Dilencilere karşı duyarlı olalım. Çocuklara özellikle para falan vermeyelim. Mendil satanlara, su satanlara. Bunlar çünkü alışıyorlar. Sürekli meslek haline getiriyorlar. Bu konuda zaten belediyemiz, kamu kuruluşları ve sivil toplum kuruluşları gerekli yardımları yapıyor.
Bu şekilde gerekli çalışmaları yapıyoruz. Gerekli belediye yardım da yapıyor.
Bilgilendirme konusunda. Dilenci çocuklara herhangi bir para vermeyelim. Çünkü onların meslek haline alıştırıyoruz. Onlar eğitimlerinden geri kalıyor. Bilginiz olsun.
Hayırlı işler.
Kolay gelsin.
Abi siz nasılsınız? Hoş geldiniz. Şunları biraz daha bir güzel bir şekilde getirelim.
Olur abi. Bilgilendirme yapıyoruz.
Tamam.
Bilginiz olsun.
Eyvallah. O şekilde de
Zabıta Daire Başkanlığı olarak gerekli çalışmalar yapılıyor.
Buyurun.
Tamam. Biz de çok rahatsız aslında. Yani çok sık geziyorlar ve müşterilerimize de mani oluyorlar. Müşterilerimiz aslında rahatsız oluyorlar.
Evet. Burada zaten bizim karakollarımız var. Biz gerekli devriyeler atıyoruz.